Hasata'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Akkor. Aslını korumuş Ramazan Lezzetleri serimizde bugün sizler için menü önerimde yüksük çorbası, humus paçası ve lokma tatlısı var. Bu tariflerden humus paçasını sizin için yapacağım. Gelin önce hep birlikte malzeme listemize bir göz atalım. iki su bardağı haşlanmış Hasata Kırşehir Koçbaşı nohut, bir çay bardağı tahin, yüz gram tereyağı, yarım bağ maydanoz, iki üç parça kuzu kemiği, üç diş sarımsak, bayat pide kullanacağım birkaç dilim, bir adet limonun suyu, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, sumak ve pul biber kullanacağız. Bu yapacağımız tarif diğer humuslara göre biraz farklı. Humus genelde soğuk yemek gibi veya atıştırmalık gibi olur ama burada tam bir ana yemek olduğunu göreceksiniz. Aslında son derece e, maliyetsiz, bir o kadar da lezzetli bir yemek olacak. Humus paçasını genelde Tarsus bölgesinde yaparlar. Orada gerçekten bir öğün. Çünkü oradaki humuslar da çok lezzetlidir. Ama burada e, bayat ekmek kullanacağım. Bende tırnaklı pide vardı. Onlar bayatlamıştı. Siz bir gün önceden veya iki gün önceden kalan Ramazan pidelerinizi iyice kurutarak da bu yemekte kullanabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bol su var burada. Çünkü kıvamı normal diğer şey gibi, humuslar gibi böyle e, krem kıvamında olmayacak. Biz daha akışkan puding kıvamında bir humus yapacağız. İçinde kullandığımız ilikli kemik suyu da aslında lezzetine lezzet katacak. Şimdi ben biraz ocağımın altını kapatıyorum çünkü güzelce pişti. Koçbaşı nohut kullanıyorum. Hasata'nın Kırşehir'de yetişen koçbaşı nohutları gerçekten son derece lezzetli ve her paketinde aynı mahsulün ürünü olduğu için de pişme süresi her nohutta aynı. Yani eşit miktarda ve hızlıca nohutların pişti. Ben şimdi güzelce çekiyorum. Şimdi içerisine yavaş yavaş tahin ilave edeceğim. Hemen limonumu sıkacağım. Bir limon suyunu ilave ediyorum. Kimyonda sıra. Tuzunu ilave edeceğim. İki büyük diş ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. Şöyle biraz parçalayacağım ki homojen dağılsın diye. Çok az zeytinyağı dökeceğim. İsterseniz dökmeyebilirsiniz. Ve şimdi tekrar hepsini karıştıracağım.
Tencereyi ocağa koydum ve ısınmasını bekliyorum. Zaten sıcaklığı çabucak kaynayacaktır. Kıvamını görüyorsunuz. Son derece akışkan kıvamda, yani koyu değil. Burada humusu bir ana yemek malzemesi olarak kullanacağız. O yüzden akışkan kalmasını, kemik suyuyla pişmesini bu tarifin lezzetli olması için şart koşuyorum neredeyse. Şimdi yavaş yavaş bayat ekmeklerim vardı. Onları doğrayacağım. Kıtır ekmek bu şekilde ufak kare parçalar halinde olacak. Şimdi üzerine atacağım. Maydanozumu hazırlayacağım. İnce ince kıyacağım maydanozu da. Maydanozu doğradım. Şimdi yavaş yavaş humus paçasını e, hazırlayacağım porsiyon olarak. Ama öncesinde ne söyleyeceğim? Her gün birbirinden lezzetli asırlık tarifler hazırlıyoruz sizler için. Ve daha önceki birbirinden lezzetli bu tarifleri izlemek için ve bir sonraki tariften haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'dan bizleri takip etmeyi de aklınızdan çıkarmayın. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Porsiyon porsiyon servis edeceğim. İsterseniz ortaya da servis edebilirsiniz bu yemeği. Nohut Anadolu mutfağında en çok kullanılan bakliyatların başında gelir. Ee, Anadolu'da birçok insanın nohut kullanmasının sebebi aslında yüksek protein değerinin ve besleyici olmasıdır. Ve bu yüzden de Anadolu'da birçok etsiz yemek bol nohutla, sebzeyle karıştırarak yapılır. Şimdi üzerine hemen humusunu ilave ediyorum. Çok güzel gözüküyor gerçekten ve mis gibi koktu burası. Gördüğünüz gibi bu kadar basit ve gerçekten de bir o kadar maliyetsiz bir yemek hazırlayacağız ama şimdi tabii tereyağıyla tadını taçlandıracağız. Hemen ocağa tavamı koydum. İçerisine tereyağını ilave edeceğim. Tereyağı hafif böyle sütlü kahverengi olacak ve köpük köpük olacak ki o hafif yanık aroması humusa daha çok lezzet versin diye. Gördüğünüz gibi yağın rengi artık kahverengiye döndü. Altını kapatıyorum. Hemen içerisine biraz pul biber atacağım ve burada humusun üzerine dökeceğim. Şimdi servis için üzerine ayırdığım birkaç parça nohut var, onu ilave ediyorum. Tabii ki tekrar sumak ilave ediyorum. Sumak lezzetine lezzet katacaktır. Unutmayın bunu. Biraz daha kimyonun lezzetine katkısı olacak. Ve son olarak da şöyle bir tutam üzerine maydanoz ilave edeceğim. Aslını korumuş Ramazan Lezzetleri serisinde bugün sizler için humus paçası hazırladım. Bir sonraki tariften, önceki tariflerden veya neler yapacağımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımızda abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'dan Hasata'yı takip etmeyi sakın ha sakın unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hem esenle kalın, hem hoşça kalın, hem de herkese hayırlı iftarlar.